Enbiya suresi 107. ayeti kerimede buyurmuştu. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Ey Muhammed, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik demişti. O rahmet peygamberiydi. O merhamet peygamberiydi. O şefkat peygamberiydi. O gül kokulu Muhammed Mustafa'ydı. Mekke'nin sokaklarında gezdiği zaman onu görmek için insanlar yollara diziliyordu. Medine'ye vardığında üzerimize güneş doğdu diye şiirler yazılıyordu ona. Aziz kardeşlerim, Allah buyuruyor. Diyor ki Tevbe suresi 128. ayeti kerimede Estaizu billah, bismillah. Laqad ca'ekum rasulun min enfusikum aziz aleyhi ma anittum harisun aleykum bil mu'minine raufur rahim. Andolsun diyor, sizin içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya uğramanız ona ağır gelir. Size karşı çok merhametlidir. Müminlere karşı çok şefkatlidir diyor aziz kardeşlerim. Rahmet peygamberi dünyaya geldiği gün, hatırlayın, çocuk dünyaya geldiğinde ne yapar? İlk işi ağlamak olurdu. Dadısı Ümmü Eymen anlatıyor. Muhammed dünyaya geldiğinde secdeye kapanmıştı. Ben Muhammed yaşıyor mu acaba diye ağzımı, kulağımı onun ağzına doğru götürdüm. Baktım ki ümmeti, ümmeti diyordu. Miraç gecesine çıkmıştı. Rabbi onu misafir etmişti. Ayet-i kerimede buyurduğu gibi kabu kafseyn diyor Allah. İki kaşın arası kadar nasıl bir ya birbirine yakınsa Allah Resulü ile benim aramda o kadar yakın mesafedeydi diyordu. Allah Resulü Rabbine hamd ediyordu, sena ediyordu. Hani bizim namazda otururken okuduğumuz tahiyyat var ya, Allah ile Resulü arasındaki muhabbettir bu. Allah Resulü Allah'ı perde arkasında görürken "Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat" diyordu. Allah'ım bütün hamd ve senalar sanadır. Bütün izzet ve ikram sanadır. Bütün ihtiram ve hürmet sanadır ya Rabbi diyordu. Allah Resulü'nü cevapsız bırakmıyordu. Diyordu ki Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh diyordu.
Ey Muhammed, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi senin üzerine olsun diyordu. Ama Allah Resulü'nün aklında tek bir şey vardı. Rabbine yalvardı. Dedi ki Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin diyordu. Ya Rabbi, senin rahmetin sadece benim üzerime değil, benimle beraber sana iman etmiş, ameli salih işlemiş bütün kulların üzerine olsun diyordu. Melekler secdeye kapanıp Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyordu. Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed Mustafa onun kulu ve elçisidir diyordu aziz kardeşlerim. Ve Cenab-ı Allah diyor ki ya Muhammed, sen bu kadar onlara düşkün olduğun halde eğer onlar senden yüz çevirirlerse sen şöyle de. Fe in tevellev fekul, de ki hasbiyallah, Allah bana yeter. La ilahe illahu, o Allah ki kendisinden başka ilah yoktur. Aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Ben yalnız ona güvendim, dayandım de. Allah seni terk etmeyecek, Allah seni mahzun ve mahrum etmeyecek diyordu. Ve de diyordu aziz kardeşlerim, Ali İmran suresinde Allah Resulü'nü bize şöyle tanıtıyordu. Estağfirullah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Siz Muhammed Mustafa'ya tabi olmadığınız müddetçe Allah sizi sevmeyecek diyordu. Allah sizin ibadetlerinize değer vermeyecek diyordu. Allah sizin yüzünüze kıyamette bakmayacak diyordu. Çünkü Allah sizi Muhammed Mustafa'sız yaratmamıştı diyordu aziz kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, dünya neye sahipse onun vergisidir hep. Medyundur ona cemiyeti, medyundur ona ferdi, medyundur o masuma bütün bir beşeriyet. Ya Rab, bizi mahşerde bu ikrar ile haşret. Aziz kardeşlerim, onsuz hayat, aziz kardeşlerim, atalarımız der ki tuzsuz yemeğe, şekersiz çaya benzer. Nasıl ki bir yemeğin tuzu tadıysa, eğer bir yemeğin tadında tuz veriyorsa, hayatın tadı da Muhammed Mustafa'dır diyordu.
Muhammedsiz muhabbet olur mu? Aziz kardeşlerim, şair söylüyor. Diyor ki: "Ve ma medahtu Muhammeden bi mekaleti ve velakin medahtu mekaleti bi Muhammedi." Diyor ki aziz kardeşlerim, ben sözlerimle seni övmüş olmuyorum. Velakin sen o kadar güzelsin ki senin adını anmak sözlerimi güzelleştiriyor diyordu. Eğer sözünüzün güzelleşmesini istiyorsanız sözünüze onun adını katın diyordu aziz kardeşlerim.